Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince sosyal medya hesaplarına yönelik yürütülen soruşturma kapsamında bu sabah operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda altı şüpheli gözaltına alındı. Sakaraltı Sakarüstü adlı sahte sosyal medya hesabı üzerinden başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bazı devlet büyükleri, siyasetçiler ve gazetecilere yönelik hakaret, tehdit, şantaj ve özel hayatın gizliliğini ihlal suçlarının işlendiğinin tespit edilmesi üzerine harekete geçen ekipler, Muğla genelinde ve Seydikemer ilçesinde belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda bazı kamu kurum yöneticileri ve siyasi parti temsilcilerine yönelik gerçek dışı paylaşımlarla itibar zedeledikleri iddia edilen P B, K K, C D, S K, S Ü Ö ve S C S gözaltına alındı. Yetkililer şüphelilerin H T S kayıtlarıyla telefon trafiklerinin incelendiğini, telefon ve bilgisayarlarına el konulduğunu, konut ve iş yerlerinde arama ve el koyma işlemlerinin sürdüğünü bildirdi. Şüphelilerin Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesi kapsamında hakaret, yüz otuz altıncı maddesi kapsamında kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirmek veya yaymak, kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret, yüz otuz dördüncü maddesi kapsamında özel hayatın gizliliğini ihlal, iki yüz on yedi Taksim A maddesi kapsamında halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma ve iki yüz doksan dokuzuncu maddesi kapsamında Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlarından gözaltına alındığı öğrenildi.